Öğrencilerimin ısrarı üzerine öğretmenim başarılarımızı lütfen bir kitapta toplar mısınız diye çok ısrar ettiler. Ve bütün çalışmalarımı onların da desteğiyle bu kitaba yazdım. İnşallah ülkeye, vatana hayırlı bir kitap olur diye düşünüyorum.
Kitap muhteşem. Hem çok akıcı bir dille yazılmış hem de bence belgesel niteliği taşıyor. Tüm öğretmenlere ve öğrencilere, velilere faydalı olacak da bir kitap. Tamamen emeğine, yüreğine, ellerine sağlık diyorum öğretmenimin. Çok muhteşem bir kitap.